Evet Mustafa Bey, bu e, videomuzda özellikle şu soruyu sormak istiyorum size. E, bu su arıtma pompalarında mesela diyelim ki Bodrum'dayız. Bodrum'da yaşıyoruz. Orada biraz kurak olan bir bölge. Dolayısıyla da e, bizim kazdığımız yerde bir kaynak suyu bulduk ama kaynak suyunun P H derecesi sert, kireçli bir takım sıkıntılar var. Bizim bu filtrelerimiz, su arıtma e, pompalarımız bunlara da e, göre şekillendirilebiliyor mu? Bir bunu sormak istiyorum. Bir de şunu sormak istiyorum.
Evet.
E, benim teknem var, yelkenciyim. Teknemde de su arıtma sistemini kullanabilir miyim? Belki biraz e, şey, belki ters bir sorudur bilemiyorum ama tuzlu suyu da arıtabiliyor mu? Merak ettim.
Yine bunlar çok sorulan sorular. Ee, önce son sorudan başlayayım. Tekneler için e, su yapıcılar var. Su yapıcı dediğimiz şey şu. E, tuzlu suyu e, alarak tatlı su haline çeviriyor. E, böyle bir sistemler var. E, içme suyu elde edebiliyor muyuz onunla? Kullanım suyu elde edebiliyoruz. İçmek için de ayrıyeten mutfakta bu cihazı ilave olarak koymak mümkün. Yani bir su yapıcı cihazı alacaklar tekneler için. Ondan sonra da mutfak tezgahı altına e, böyle bir cihaz koyarlarsa e, içilebilir su elde edebilirler. Diğer sorumuz e,
Kaynak suyu ama hani kireçli.
kaynak suyu. Evet, bu yeraltı, yeraltı suları çok değişken sular.
Evet.
Yani işte Bodrum'da yeriniz var dediniz. Bodrum'daki suyun yeraltı suyuyla işte Konya'daki yeraltı suyu çok farklı. Biz e, su analizi istiyoruz. Yani bu su analizine göre e, evet bizim cihazımız sizin su analiz değerlerine göre kullanılabilir veya kullanılamaz.
Kim yapar bunu Mustafa Bey? Nereye yaptırılır?
Ee, devlet kurumuna bağlı hıfzı saha kurumları bu analizleri yapıyor. Suyun fiziksel, kimyasal ve bakteriyolojik olarak bu analizleri yapıyor. Ee, ama özel laboratuvarlar ve bazı üniversiteler e, bu analizleri de yaptırabiliyorsunuz.
Ee, biz e, e, M T N pompa, Metin Bey'le hidrofor e, üzerine de güzel bir belgesel çektik. E, sizin özellikle bu tarz su arıtma sistemlerini kurduğunuz zaman özellikle bir e, evinizin hidroforu da şöyle olmalı gibi böyle bir beklentiniz var mıdır?
Evet.
Yoksa sadece şebeke suyu için mi konuşuyorsunuz bütün bu anlattıklarınızı?
Yok, şöyle söyleyeyim. Ee, biz su basıncıyla çalışan sistemleriz. Yani bu su basıncı bize yeterli gelmezse e, biz ya kendi basıncımızı üretmemiz lazım. Onun için işte elektrikli modele geçmemiz lazım. E, bu da aslında çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Çünkü bir e, enerji sarfiyatı ortaya çıkıyor. E, ve elektrikle suyun bir arada olmamasını çok e, tavsiye ediyoruz. E, o yüzden gelen suyun basıncını muhakkak e, ister arıtma olsun ister olmasın basınçlandırmak e, size konfor sağlayacaktır. Belli bir basınca ihtiyacımız var.
Bu basıncı karşıladığımız sürece sistem e, çok daha rahat çalışacaktır yani.
Evet, e, Mustafa Bey, çok verimli bir görüşme oldu belgesel e, tadında. E, size e, bol kazanç getirmesini diliyorum.
Teşekkür ederim.
Öğretmenlerimiz ve e, doktorlarımıza da çok faydalı bilgiler verdiğiniz için onları da e, o, gerekli istedikleri sonuçlara ulaştırsın istiyorum. E, size Meslek Sırrı kanalı, Aykut İlter kanalından geldiklerinde gerekli ilgiyi gösterdiğiniz takdirde biz de çok mutlu oluruz.
Tabii ki elimden geleni yaparım. E, bu zaten sadece onları değil, her bütün müşterilerimize elimizden geleni yapıyoruz. E, herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.